Dünya diken üzerinde, gözler İran'ın İsrail'e yapacağı misillemede. Tahran, misilleme konusunda ısrarlı, intikam mesajları gelmeye devam ediyor. Peki bu saldırı nasıl yapılacak? Amerikan medyası olası misillemenin nasıl olacağını haberleştirdi. Axios haber sitesi üç Amerikalı yetkiliyle görüştü. Geçtiğimiz günlerde Başkan Biden, Beyaz Saray'da Ulusal Güvenlik ekibiyle toplantı yapmıştı. Buna göre Amerika Birleşik Devletleri, İran ve vekil güçlerinden iki saldırı dalgası bekliyor. İlk önce kimin ve nasıl saldıracağıysa bilinmiyor. Amerikalı yetkililere göre İran ve Hizbullah hala misilleme üzerinde çalışıyor. Ayrıca Yemen'deki Husiler de İsrail'e saldırı gerçekleştirmek istiyor. İran misilleme konusunda ısrar ediyor. Genelkurmay Başkanı Abdülrahim Musavi de Siyonist suçlar cevapsız kalmayacak dedi. İsrail'e kararlı ve güçlü bir karşılığın verileceğini söyledi. İran Dışişleri Bakan Vekili Ali Bakıri ise Avrupa'yı hedef aldı, İsrail'e verdikleri destekten dolayı diplomatik kanalları tıkadığını belirtti. Bakri bu açıklamasıyla İran'ın vereceği tek cevabın askeri olacağı konusunda da bir mesaj göndermiş oldu. Öte yandan İran'ın havayolu şirketlerine ülkenin batısındaki uçuşlar için uyarı yayımladığına yönelik iddialar vardı. Tahran Havalimanı o iddiaları yalanladı. Böyle bir uyarının yayımlanmadığını açıkladı. İran medyasında da gündem olası misilleme. İran Daily gazetesi İsrail'de korkunun hayaleti manşetini attı. İran, Netanyahu'nun sahasında oyun oynamayacak ifadelerini kullandı. Rejimin Tahran Times gazetesi İsraillileri derin korku sardı başlığını tercih etti. Kayhan gazetesi, İsrail hedeflerinin daha geniş ve daha derin şekilde vurulacağını bildiren bir habere yer verdi. İsrail'in yaklaşan intikamı beklerken paniğe kapıldığını belirtti. Gazetenin manşetinde bu kez İran'ın İsrail'e karşı intikamı daha karmaşık ve çetin olacak denildi. Batılı yetkililer ve medyanın tahminleri aktarıldı. Amerika Birleşik Devletleri ise İsrail'in arkasında. Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İran'ın olası saldırısında İsrail'i destekleyeceklerini söyledi. Ancak bölgede gerilim istemediklerini de sözlerine ekledi.
Engaged in intense diplomacy with allies and partners, uh, communicating that message directly to Iran. We communicated that message directly to Israel.
Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre de benzer ifadeler kullandı. Gerilimin düşürülmesi için Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki ülkelerle iletişim halinde olduğunu belirtti. İran'ın İsrail'e yönelik karşı saldırısına henüz başlamadığını da sözlerine ekledi.
Rusya da İran'ı destekliyor. Amerika Birleşik Devletleri basınına konuşan İranlı yetkililer, Rusya'nın Tahran'a gelişmiş hava savunma ve radar ekipmanları gönderdiğini doğruladı. Teslimatların başladığını belirttiler. İran'ın halihazırda Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemi var. Dolayısıyla bu sistemin S dört yüz olduğu tahmin ediliyor. Haberin Rusya Güvenlik Konseyi Sekreteri Sergey Şoygu'nun Tahran ziyaretinden sonra paylaşılması da dikkati çekti.